3D kuralı. 3D kuralı nedir? Dil, diş ve dudak. Bu üç tane şeyden oluşur aslında öpüşmek. Yani tamam, demin dediğim gibi zamanlama çok önemli. Sonuçta eller, kollar, diller, dişler ve dudaklardan ibaret olmasa da aslında öpüşmeye başladığın andan itibaren üç tane temel şeyden oluşur. Dil, diş ve dudak. Sinirler en çok diş etleri ve dudak bölgesinde toplandığı için o yüzden buralara dikkat etmen gerekir. Dilini bademcik ameliyatı yapar gibi hemen insanın gırtlağına sokmuyorsun. Değil mi? Çünkü yani ameliyat yapmıyoruz. Neticede romantik bir an yaşıyoruz. Bu dilin önce senin ulaşmak istediğin yerin giriş kapısında, yani dudakların üzerinde geziniyor olması gerekir. Dudakların birbirine değeceğini bildiğin için ilk önce yapman gereken şey bunların kuru olmaması. Çünkü aksi takdirde karşındaki bir ağaç gövdesi öpüyormuş gibi hisseder. Bu da hiç hoş bir şey değil. Dudak bölgesini tamam belli bir süre öpüştün, belli bir süre öpüştünüz. Ondan sonra dilini kullanmaya başladığın zaman ilk gezmen gereken yer dişlerin ön ve arka bölümü. Burada yuvarlak, yatay, dikey, senin yaratıcılığına kalmış. Çok da dediğim gibi bir dişçi gibi değil, bir ameliyat yapar gibi değil. Ama nazik hareketlerle o sinirlerin yoğun olduğu bölgelerde dilini gezdiriyor olman gerekir. Bu da dişle ilgili olan kısım. Peki daha da geriye artık Fransız öpücüğü dediğimiz dillerin birbiriyle dans ettiği bölgeye geçtiğin zaman önemli olan şey ne? Koku. Eğer ki sigara içen biriysen ya da işte ne bileyim ben lahmacuna düştüysen hemen önce, ki yapmaman gerekir ama oldu da kendini tutamadın düştün. O zaman bu ağız kokusunu çocuklar duymasındaki İsmail abi gibi ya da farklı sakızlarla temizlemen gerekir. Aksi takdirde seri köz getir kardeşim diyen insanlar gibi karşındakine tömbeki yalatmak durumunda kalırsın. Bu da karşıdaki için hiç hoş bir tecrübe olmayacaktır. Dil bölgesine geçtiğinde dilin iki tane temel hareketi var. Bir, birbirine temas etmesi, bir de yuvarlak hareketler yapması. Burada yapman gereken şey onun dilinin arkasına geçmemek. Onun dilinin arkasına geçmeye çalışırsan o zaman gerçekten demin dediğim gibi bir bademcik ameliyatına döner bu. Karşı taraftaki için bu irite edici bir şey olur ve ister istemez refleks olarak kendini geri çekmek ister. O dillerin doğru bir şekilde, yuvarlak bir şekilde dans ediyor olmaları gerekir. Yani bu dili böyle içeriye bokunu çıkartana kadar sokmayacaksın. Bu dille dans edeceksin. Önce dudaklar, dil devreye girmeye başladığı zaman ön dişler ve arka dişlerin üzerinde gezinmek ve son olarak dil artık tamamen devreye girdiğinde ve karşındakinden de bunun cevabını aldığında o dillerin birbiriyle dans etmesi. 3D kuralı. Çok basit.